My spirits, I murder my lyrics. My spirits, I murder my lyrics.
Alperiko kanalından hepinize merhabalar. Bugün nişancı rolünde Jinx oynuyoruz. Geçtiğimiz videoda da söylemiştim zaten. Smurf hesap. Şu anda gümüş bir. Elomuz gümüş elo. Yani öyle söyleyebiliriz. Karşıda da support Nasus galiba. Tam çözemedim. Ya da Jarvan mı artık bilmiyorum. Garip bir e, support seçimi var. Bizdeki supportlar da öyle yani e, her ne kadar karşıda karşıya nasıl geliyorsa bize de aynı şekilde geliyor. Ve gerçekten zor. Şu yönden zor. Çünkü supportunuz iyi oynamadığında siz de düşüyorsunuz mesela. Bu arkadaşınız niye minyona vurdu? Mesela niye vuruyor şu anda? Minyonu alıyor. Bunları tabi anlamak çok zor. E açıyorum. Jarvan manyağı bir manyaklık yapıp üstüme gelirse diye. Güzel kardeşimizin minyona dokunmaması gerekiyor ama işte dokunuyor. Lan ne diyeyim yani. İşte artık ee, zaten biraz da bu yüzden A D C oynuyorum. En azından hani oyunu tek başına taşıma potansiyeli olan bir karakter almam lazım. Eğer siz iyi oynarsanız rakip zaten oyundan soğuyor yani. Master Yi bu site'da diye düşünüyorum ama. Evet, güzel kardeşimiz yine minyonlarımıza ananın şimdi tövbe yarabbi. Ay. Ay Seraphine ay. Normalde skill atsa skill'leri hani minyonu alsa ona hiçbir şey söylemem. Onu ben de zaman zaman yapıyordum yani önceden. Ama bu arkadaşımızın ki farklı bir durum biraz. Düz vuruş atıyor minyonlara. Seviyor galiba minyon çalmayı. Şu ucundan ufaktan böyle çıtırdan bir bak şifa bas falan basıyor arkadaşlar. Çok garip. Gerçekten elo olarak hani e, garip elo yani hareketler, karşıdaki seçimler. Şuna bak, minyonu Seraphine'in vuruşlarına göre yapmaya çalışıyorum ya. Seraphine arkadaşımız düz vuracak diye ona göre ayarlamaya çalışıyorum. Şimdi Jarvan arkadaşımız yani support olarak aldığın Jarvan'ı ne yaptın şimdiye kadar deyip bana bir E Q atıyormuş. Rahat rahat minyon yaptırmıyoruz ki. Canı bir tık azalsaydı belki bu ulti multi denerdim aslında.
<laughs> Orada mı lan o? Neyse fazla açılmak da istemiyorum. Zaten takım şu an kazanıyor galiba iki sıfır. Bunu aldılar. Kha'Zix'ten mükemmel bir flash geldi. Ne gerek vardı o flash'a diye sorular kafamda şu an. Bir yandan ben Seraphine'le. Şu an benim tek rakibim Seraphine arkadaşlar. Devam etmedi. Ya ben orada Seraphine'i pek saldım birazcık hani. M F'yi almak benim için olaydı. Çünkü şu minyonu hemen ittirip M F'ye minyon kaybettirmek istiyorum ama çok da bir kayıp olmuyor galiba. Gel kardeşim. E gelecek birazdan. Hadi. E çok geç geldi ya. Daha erken gelseydi benim için avantaj olacaktı. Ebedi'yi bitirmeden dönmek istemiyorum. Ee, yanılmıyorsa iki bin dokuz yüzdü galiba ya, bakayım. iki bin dokuz yüzmüş. Tamam, dönene kadar gelir diye düşünüyorum. Orada gözümüzü kapattık. Şeye bir ulti attık. Aa, ben iki bin, aa, ben yanlış hesaplamışım. iki bin dokuz yüz şey diye hesaplamıştım. Hani ben tam döndüğümde hiç beklemem diye düşünüyordum. Neyse anca. Ejderi falan da aldık. Biraz yavaş ilerliyorum şu anda ama bunda tabii ki de Seraphine'in de etkisi var arkadaşlar. Seraphine'in çaldığı minyonlarımı, e, hesaba katarsak. Şöyle bir totem atacağım. En azından hem üst taraftan hem yukarı taraftan, yani nereye girerse aşağıya da girer, aşağıya da girerse oradan birisi geldiğinde direkt görürüm diye düşünüyorum. M F'yi hafife almamak lazım ama yani Seraphine ananın şeyi yani artık. Arkadaşlar support oynarken şey yapmanıza gerek yok yani. Karşı tarafa hasar vereceğim derken hani minyona vurabilirsiniz. Bunlar gayet normal şeyler ama e, niye yapıyorlar bilmiyorum. Açıkçası hiçbir fikrim yok. Şu anda hatta belki de onun benden fazla coin'i vardır. Bakın zaten coin'lerimiz neredeyse aynı. Yani ben A D C'yim, o support ama işte güzel kardeşimiz yine ha şunu keserim diye düşünüyorum. Neyse güzel oldu. Bir bahaneyle işte Seraphine'in ölmesiyle. Yasuo öldü. Master Yi yukarıda olduğu için şu kuleye biraz vurabilirim.
Jinx güzel bir e, A D C. Yani t-, yani taşıyacak bir A D C ihtiyacınız varsa Jinx, Tristana, sonra Kai'Sa. Şu an yaptığım bir tık riskli. Ama şu barikatı hatta bir kuleye alırım ya. Güzel. Yani bu oyunda şey fanteziye girmeyeceksiniz arkadaşlar işte. Yok kuleyi hemen almayayım da birazcık daha minyon imkanım olsun da yok şey olsun da. Kuleyi al, diğer lane'lere yardıma git. Ya da işte şimdi bunlar ittiriyorlar. Tekrar gelirim ben lane'e. İtemli bir şekilde. Devam. Yani elinizden mesela ben o yüzden Tristana falan alıyordum. Hani oyunlar çabuk bitsin diye. Tristana ile direkt kuleyi, kule canavarı zaten. Tristana. Master Yi kardeşimiz jungle değil mi ya? Master Yi kardeşimiz sürekli topta. Enteresan. Bu ikili burada büyük ihtimalle. O yüzden şu çalıya bir, birazcık böyle uzak durmaya çalışıyorum. Deyip şu çalıdan çıkıyorlarmış. Ha tamam, gitmişler mi de? Mi de gitmişler, güzel. Şuraya hemen ittireceğim. Sen de git kanka. Ama mesela şeyleri falan akıl edebiliyor. Öyle bak hani ben de mid'e gideyim diyebiliyor herhalde. Onu da bak orta yolda sıkıştırırsan çok güzel. Sen orada bir yakalan kanka. <laughs> Aa, ne yapıyor manyak? Değişik şeyler oluyor arkadaşlar. Gerçekten değişik şeyler oluyor. Evet, çok güzel. Şurayı en azından şöyle biraz tutayım. Aa, çok güzel. Tamam kanka, sen oraya atmaya devam et ultini. Neyse. Ee, gördüğünüz üzere bu gördükleriniz gerçekti arkadaşlar. Yani ben de ilk gördüğümde çok şaşırmıştım. Yani gerçekten düşünüyorum mesela biz oyuna başladığımızda bu seviyede miydi bilmiyorum. Hani ben e, Wild Rift oynamaya başladığımda açıkçası yine aynı bu seviyelerden geçtim. Yani sonuçta herkes bu seviyelerden geçiyordur herhalde. Ama e, çok değişik kafalar var. Yani adam ben diyor ormancı oynayacağım diyor. Tamam kanka oyna. Gidiyor şey yapıyor. Ormancının ekmeğine de şey yapalım, çalalım şuradan, çaktırmayın. Gidiyor çarp almıyor mesela. Yani oğlum sen manyak mısın lan? Orman neyle döneceksin? Hani bu arada ben orada Yasuo'yu keserken şeye geçmeyi unutmuşum. Taramalıya geçmeyi unutmuşum. Yani ormancı oynayacaksın kanka, iyi güzel oyna da yani çarpsız nasıl oynayacaksın? Şöyle bir tarife çekersek o arkadaşımıza. Güzel akıl etti. Hani ulti gelir diye herhalde. Ya da ben beceremedim tam gidiş güzergahına göre atmayı. O öpücük tutsa güzel şeyler olabilirdi. Ejder alıyor bizimkiler, alsınlar.
Yasuo kardeşimiz. Ya şu Yasuo'nun duvarı kadar sinir bozucu bir şey yok. Of, Yasuo'ya bak. Arkadaşlar. Yani rakibi hafife almak değil de hani önemseyemiyorum. Hani önemsey önemseyince komiğime gidiyor arkadaşlar. Ama tabii ki de hafife alınmaması gereken e, tayfalardan bir tanesini de çok fazla şımarmamak gerekiyor. Çünkü hani elden de gidebiliyor bir anda. Şurada Jarvan nereye, nereye doğru gidiyordu aslında onu bir görebilseydim. Şöyle ortaya doğru bir ortalama ulti atacağım. Aa, Jarvan <laughs> Base'e gittiğinde vurdum ama yetmedi ya. Kule arkadaşlar ya. Kulemizi alalım, oyunumuzu bitirelim kanka. Çok uzatmaya e, gerek yok. Şu, şu tarafta bir yerde şey var. Master var. Gel bakayım buraya. Yani keser mesela, onu bilemiyorum şu anda. Evet. Şunu takılırsa sakin olacaksınız arkadaşlar. Yani flash'ım var, bariyerim var ama şeye gerek yok. Paniğe gerek yok. Paniğe gerek yok kankam. Hani don't worry. Birisi işaret atıyor. Ne işaret atıyorsun kardeşim? <clears throat> Oo Garencim. Tepe falan atıyorsun. Çok değişik kafalar var. Yani bu Elo'da bu Elo'yu tatmanızı isterim. Peki niye Smurf hesap açtım arkadaşlar? Çünkü asıl hesabım elmastı biliyorsunuz. Ve elmasta bile gerçekten e, üst üste inanılmaz insanlar gelmeye başladı. Normalde ben elmas üçtüm. Elmas üç işte altmış L P mi ne? Oralara kadar çıkmıştım. Ama yani artık hani e, oyun bilgisi ya sürekli mesela oraya gelene kadar sürekli support oynadım genelde. Ben support oynamayı da severim hani e, şey yapmam. Yadır yani şey yapmam yani ayırmam. E, benim için hepsi oyundur sonuçta yani. Ama sürekli support oynadığım için galiba yanlış yani yanlış düşünüyor da olabilirim. Ama sürekli mesela e, garip garip adamlar geliyordu böyle. Garip garip adamlardan kastım yani adam A D C alıyor. Şimdi bana support kalıyor. Support oynamaya çalışıyorum ama adam e, saçma sapan oynadığı için o adamın oyun taşıyamayacağını biliyorsunuz. Yani o adam oyun taşıyamayacak yani. Şöyle bir tane ulti attım. Ölmeseydi emin olun ben alıyordum onu. Yani o kadar garip A D C'ler geliyor ki adam hiç oyunu bilmiyor ve hani bu elo'ya nasıl gelmiş o da tartışılır. Artık elo boost mu yapmış, ne yapmış bilinmez. Şu anda yaptığım yanlış aslında. Hani maksat oraya oraya gidip orada şey yapabilirim, fight'ı kazandırabilirim ama şu anda şöyle hazır laflıyorken lafa daldım, orayı unuttum. Yani o kadar garip A D C'ler geliyordu ki artık böyle isyan ettim yani. Hani çok bunaldım arkadaşlar, öyle böyle değil. Adamlar gerçekten oyunu bilmiyorlar. Hani bak bunlar da bilmiyor. Ama mesela bilmedikleri farkındalar. Hani gel kanka.
Şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle bakın, kayıtlarken adamın kaçacağı yöne doğru, e, ilerliyoruz bir yandan vururken. Bu şekilde adam bizden daha, e, zor kaçıyor. Jarvan'ın ben E Q'suna ölür müyüm lan acaba? Neyse ya, ufaktan base atayım, zaten altı K para birikti. Ama işte doymak bilmiyordu. Base atarken şöyle adamın da orman. Zaten şu an ben base'den döndükten sonra ya bu oyun hala diye niye teslim olmadılar onu bilmiyorum da. Genellikle base'i mesela adamların, e, üstüne kıstırmışken adamların üstünden dönerken şu şekilde şöyle şunları ormanlı ormanlı yiyip dönün. Güzelce yiyin ki adam zaten geriye düşmüş, iyice geriye düşüyor. Şöyle de ittireceğim. Ben dönemeyeceğim galiba bu gidişle ya. Artık döneyim. yedi K para birikti. Bu oyun zaten kazandık. Yani çok artık şey yapmanın manası yok. Şuraya bir tane şöyle attım rastgele. Rastgele dedim, attım arkadaşlar. M F çarptı. Neyse oradan asistimizi alırız ya. Asist geldi. T üç yüz kilometre öteden asist aldık arkadaşlar. Jinx güzel hero ama ben Tristana'yı bu sıralar daha çok seviyorum. Yani şu an Jinx aldım ama Tristana da güzel, hani sarıyor yani. Böyle kaçabiliyorsun, uçabiliyorsun. Bir de kulelere güzel hasar veriyor. Onun da etkisi var. Şu anda Yasuo bana gelebilir. Master Yi de geliyor olabilir. Güzel kanka. Flashlı flashlı geliyorsun ha. Erkek erkek. Erkek evladı. Ha, bitirelim arkadaşlar artık. Sarmıyor biliyor musunuz? İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Böyle enteresan gümüş Elo'yu birazcık böyle görmenizi, tanımanızı istedim. Ee, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Beni çok mutlu edersiniz. Destek olursanız kanalıma. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
My name's lyrics, I murder my lyrics. My name's lyrics, I murder my lyrics.